Bu saatte öğlen sıcağında hepsi açar bunların. Akşam hepsi kapanıyor.
Burada duralım da bir tam arka pozisyona gelsin.
İleride duralım. Şimdi bir görsel yapalım.
Aa, şuna bak ya.
Duracağız daha. Fotoğraf çekineceğiz.
Ya akşamüstü gelin millet bunlar açık olmuyor yani, değil mi?
Olmuyor. Anlatamıyorum işte insanlara. Şimdi hepsi açık.
Durdur istersen durduralım. Nereye?
Ben daha biraz daha ilerleri gidecektim yoğunluklara. Orada fotoğraf çekinecektim.
Tamam abi, yoğunluk
Daha iyi
Neyse, önemli değil.
neredeyse oraya gidelim ya.
bir yer varsa oraya götürsen.
Tamam. Şöyle biraz baka baka gidelim.
İyi, tamam.
Kopar geleceğiz.